<laughs> İlahi Dudu, bu yaştan sonra torun mu bakmaya kalkarsın? <laughs> Olacağına bak sen. <laughs> Ay şu haline bak Dudu.
Uhu, ben geldim. Ah, merhaba Taceddin'ciğim.
<laughs> Merhaba.
Aa, sen niye öyle gülüyorsun bakayım?
Allah aşkına Perihan, şu manzaraya bir bak. <laughs>
Ay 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 ay, başladı mı bakmaya toruna?
Evet ama bu gidişle akşama kalmaz Eda onu görevden alır.
Niye ayol?
<laughs> Görmüyor musun? Kızı uyutacağım derken kendi uyuyakalacak. O uyursa Toprak bildiğini okuyacak. <laughs>
İlahi Taceddin, Dudu'yu bilmez misin sen? O ne cindir o. Yedi sülale perileri uyutur, kendi gözünü bile kırpmaz ayol.
Öyle deme, ihtiyarlıyor artık. Eskisi gibi değil.
Aman aman Taceddin sus, sus duymasın Dudu bu dediklerini.
Aa, yanında demiyorum zaten, sana söylüyorum. Sen bir yere mi gidiyordun Perihan, yoksa direkt bize mi geldin? Ha?
Aa, Periliçe'ye gidiyordum Taceddin'cim. Geçerken bir de sizi göreyim dedim.
Yine toplantı mı var?
Pek sayılmaz. Periliçe yeni bir iksir çıkarmış, onu konuşacağız.
Ay ne iksiriymiş bu?
Gençlik iksiri.
Nasıl yani? Bu iksiri her içen gençliğine mi dönecekmiş?
Ee, pek öyle sayılmaz. Yaşlı periler gençlerin problemlerini çözmek için bu iksiri içecekler. Yani aralarında dikkat çekmemek için Taceddin'cim. Periliçe de bunu ilk olarak benim üzerimde deneyecek. Eğer tutarsa diğer periler de kullanabilecek gerektiğinde.
Ay deme. Sen şimdi onu içip gençleşecek misin?
Evet. Nasıl görüneceğimi ben de pek merak ediyorum Taceddin.
Ay ben de çok merak ettim. Ay içince ne olur bize de gel, biz de görelim senin o halini. Hele Dudu böyle bir iksir çıktığını duysun deliye döner. Hemen yapmak ister.
Aa, ama yaparsa çok büyük ceza alır Taceddin'cim. Bu, bu iksiri böyle olur olmaz perilerin kullanması yasak. Bu oyun değil Taceddin.
Ee, bunu ona sen anlatırsın artık.
Eh, ben artık gideyim. Sonra bir ara gelir sizlere görünürüm.
Sağ olasın, sana kolay gelsin.
Sağ ol hayatım.
Ay gözlerime inanamıyorum Perihan. Gerçekten ne kadar hoş olmuşsun. Hem modern hem çağdaş hem de çıtır olmuşsun. <laughs> Perihan söyler misin? Bundan sonra hep böyle mi kalacaksın?
Taceddin'cim bu deneme süresi. Akşama normale döneceğim.
Kolay bir sihir mi bu iksiri yapmak?
Neden sordun?
E, bir deneme de bana yapsak diyorum. İçsem azıcıklığına gençliğime dönsem.
Bana bak Taceddin. Sakın çileği mileği ayartıp bu sihiri denemeye kalkma. Bu kolay ama çok karışık bir sihir. Yani biraz fazla içersen bebekliğine bile dönebilirsin. Sonra olur olmaz bu sihirin yapılmasının cezası çok büyük.
Ay, ben peri olsaydım bunun için her şeyi göze alırdım.
Hah, döndün mü?
Ay döndüm, bana soru sorma, sinirlerim tepemde. Acilen bir sihir bulmalıyım. Ha, ihtiyarmışım.
Her şeyi biliyorum. Sihirli aynayı açık bırakmıştın ya, seyrettim.
Sen susacak mısın? Aa, bu da kim?
Yeni sevgilim, genç, güzel, taş gibi, çıtır.
Ne? Ben evde yokken sen eve kız mı getiriyorsun?
Ay saçmalama Dudu. Benim ben. Perihan.
Aa, Perihan!
Fıstık Perihan.
Ay Perihan! Ay harika olmuşsun, genç olmuşsun. Ay ben de istiyorum, ben de.
Hayır Dudu.
Ay ne olur.
Sakın ha, bu iksiri yapıp içmeye kalkarsan çok büyük bir ceza alırsın.
Ne yapacaksın içip? Başıma genç Aptos mu getireceksin?
Ay senin aklın fikrin Aptos'ta. Ay torunlarıma genç bir anneanne olmak istiyorum sadece.
Duducuğum, bu iksir sadece görüntünü değiştiriyor. Aklın fikrin hep aynı kalıyor.
Olsun. Sağlığım da gençleşir. Mühim olan o.
Hayır dedim Dudu, hayır. Yaparsan bozuşuruz. Ben sadece geleyim bir gör istedim. Beni pişman etme. Hadi ben gidiyorum. Eğer gençlerle ilgili bir görev gelirse gene o hale gireceğim.
Hoşça kal Perihan.
Bana bak Taceddin, bunun sesi soluğu kesildi. Eğer o iksir yapıp içmeye kalkarsa hemen bana haber ver, olur mu?
Merak etme.
Hoşça kal Dudu Hanım.
Söylemeyeceksin.
Tamam söylemem ama bir şartla. Bana da içirirsen.
Ne?
Bana içirmezsen ben de Perihan'a söylerim, hep böyle ihtiyar kalırsın.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.